Menisküste eğer kökten yırtık varsa, yani iç menisküsün arka veya ön kökü yırtıksa veya dış menisküsün arka veya ön kökü yırtıksa, öncelikle bu menisküs yaralanması başka bir yaralanmayla beraber mi? Kıkırdakta bir problem var mı? Bu yaralanma akut mu yoksa eskiden beri var olan bir problemin devamı ve kronik bir problem mi? Bunları görmek gerekir. Menisküs kök yırtıkları mutlaka cerrahi tedavi edilmelidir. Yaş sınırı ne olmalıdır? Açıkçası eğer eklem salim ise, eklemde kıkırdakta çok önemli problem yok, bacak aksı bozulmamış ise o zaman 60'lı yaşların ilerisine kadar bile tedavi ettiğimiz oluyor. Ve menisküs kökleri eğer yerine konursa ve uygun bir cerrahi tedavi yapılıp stabil bir fiksasyon, yani sağlam bir tutunma sağlanırsa eklemin sağlıklı bir şekilde devam etmesi sağlanmış olur. Dolayısıyla menisküs kök yırtıklarında mutlak cerrahi tedavi uygulanmalıdır. Ve bu cerrahi tedavi sonrasında da uygun rehabilitasyon uygulanınca da eklem korunmuş olur. Menisküs kök yırtığı işin uzmanı tarafından tedavi edilmelidir.